Geç kalmam umarım derse. Şimdi ring sırası bekleyeceğiz bir de. Biraz hızlı olmam lazım. O yüzden kapatıyorum. Bye. Ne okuyorsunuz arkadaşlar? Çok meşgulsünüz.
El Kanun Fit Tıp. Ben de
<laughs>
Ben küçük pembe.
Selam vermek ister misin Elif?
Merhaba.
<laughs> Dur bir daha çekeyim. <laughs> Üç hafta sonra ee, arazi çalışmamız olacakmış. Onun için çok heyecanlıyım. Onda da <laughs> bir vlog gelir. <laughs> Çok ilgilisiniz ya. Yani zorla izleteceğim. <laughs> Odaya sonunda vardım. Sıla beni bekliyormuş burada. Kamera sana dönüyor.
Merhaba.
<laughs> ee, bugün Sıla'nın ders programı öğleden sonra. Benim sabah. Acaba şuraya mı koysam? Şöyle ışık daha iyi sanki. Evet, böyle koyayım. Buradaki işlerimi halledip akşam toplantı için tekrar okula gitmem gerekiyor. Nerede toplanılacak da hatırlamıyorum. Belki Google Maps üzerindendir. Onu da bilemedim şimdi. Yatağım da çok dağınık bu arada. Öyle görmeyin. <laughs> Bakın kim geldi. Merhaba. <laughs> Dur şöyle bir daha çekelim. Dön dön. <laughs> Meyra geldi odaya. Meyra hangi bölümü okuyorsun? Bizimle paylaş.
Amerikan Kültür ve Edebiyatı okuyorum.
Teşekkürler. Sıla'yı zaten tanıyorsunuz.
Su çaldım. Yani
<laughs> Çalmak mı? <laughs>
çaldım.
Bu videoyu izleyen yurt sakinlere sakın yönetime haber vermeyin falan. Sıla Hanım, siz hangi bölümü okuyorsunuz?
Ben mimarlık okuyorum. Ama <laughs> ama hazırlık öğrencisiyim. Bu kadar.
Ben de biyoloji okuyorum.
Ve gidiyorum.
Biliyorsunuz zaten. elli kere söylemeye gerek yok yani. <laughs>
İstemiyorum.
Bilmek istemiyorum.
Peki James öldü mü?
<laughs>
James öldü mü? Aa yok.
Hayır. Daha ölmedi James.
Ben o bölümü bitirdim bu arada. Henüz ölmedi.
Henüz ölmedi. <laughs> İki oldu. Biraz yemek yiyip hazırlanıp çıkmam gerek. Toplantı için. Okula geçeceğim. Okula geçiyorum şimdi. Toplantı için.
Aa, bundan mı aldın? Bakacağım. Ekranı nerede bunun?
Bu bence patlamış mısırlı böyle peynirli bir şey.
Bu mu?
Bu çok güzel bir şey bence.
Merhaba arkadaş. Ama şu an yüzüm şey. Merhabalar. Bugün <laughs> kamera konuşamadım. Kamerasıyla beraber bir vlog denemesi yapacağız. Hemen çeviriyorum arkadaşlar. Çevir, çevirir misin? Heh. Evet, burada Şimal. Başkan yardımcımız Ayşegül.
Evet, benim.
Beyza.
Ağzımda kuru yemiş var.
Yusuf'u getir. <laughs> Gel buraya. Hayır, tamam, selam verebilirsin.
Ama yukarıya çekiyor.
Hayır, sen gözüküyorsun ama biraz şöyle gözüktün, evet, tamam. Yeni öğreniyorum.
Anne ben bilmiyorum ki anne.
Merhaba.
Evet. Şimdi bugün, şimdi ben şöyle çevirecektim biraz önce. <laughs> Evet, bugün bugün yönetim kurulu toplantımızı şununla yapabilirim, bunu oynatmama gerek yok.
Tumblr dönemi.
Toplantımızı gerçekleştireceğiz.
Toplantı gündemini de çekmek için kaotik vlog yapacak mıyız? Meclis T V gibi çekelim mi? Kavga ederiz.
Oo, çok güzel.
Oha, masa telefonu bu.
Bir de çok güzel gözüküyor.
Aa, çok merak etmiştim.
Selamlar.
Ama şu an takılı değil.
Selamlar.
Evet.
Selamlar.
Dur daha tak, dur bir açmadık açmadık.
Takmadı be. Bu arada takmadı be.
Ha, ben rol yapıyorum.
<laughs>
Aa.
Çok güzel ya.
Ve mühendislerden nefret ediyor.
Gülebilirsin ben bu arada. Hiç utanmadan çek, tamam mı?
Tamam.
Benim şey, hiç utanmadan çek. Çok güzel çünkü.
Harika. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
<laughs> İyiyim ben de, sağ olun.
Siz nasılsınız? Evet, öğrenmiş olduk. Şu an bu açık bu arada. Mikrofon açık. Mikrofon açık.
Videoyu da çekiyor musunuz?
Evet.
Ay çok böyle yapmayayım değil mi?
Yo yani.
Arkadaşlar selamlar. Ben Müge. Hacettepe Üniversitesi üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Kaçıncı bölüm? Hangi bölüm? Kaçıncı bölüm?
Ha, biyoloji bölümünde okuyorum arkadaşlar. Dünyaya bir daha gelsem bir daha biyoloji okurdum.
Aa.
Öyle bir sevgi bizimki.
Hala akıllanmadın yani.
Arkadaşlar ekolojide şey bilmiyorsanız eğer.
<laughs> Eğer hala tanışmadıysak bir sıkıntı vardır. Öncelikle biyoloji bölümünde olup. Ben de ekoloji anabilim dalındayım. Biyolojiyi değil ama ekolojiyi bir daha tercih edebilirdim. Evet, teşekkürler.
Yurda geldim.
Arkadaşlar günü burada bitiriyorum. Makyajımı çıkartacağım. Pijamalarımı giyerim. Şimdi Sıla ile birlikte bitki çayı içeceğiz Sıla. Bu da Sıla. Zaten tanıyorsunuz.
Kaynamadı.
Ee, gece izliyorsanız iyi geceler. Sabah izlediyseniz günaydın. <laughs> Öğlen izlediyseniz bir şey demiyorum. Kanala abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Takipte kalmayı unutmayın. <laughs>